Merhaba arkadaşlar, Kohleria35 isimli kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün sardunyalarımla geldim. Geçen gün bizde o kadar kötü fırtına çıktı ki bütün 3 tane sardunyam balkondan aşağı uçtu, saksılarda kırıldı. Tabii ki bunlar torf olduğu için çok hafif. Ben bunların saksılarını değiştirmemiştim. Şimdi hazır saksısı kırılmışken bunların saksılarını değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Hem de çelikten de dikmek istiyorum sizlerle birlikte. Şöyle şunun şey var mı bakalım. Şurada gözüküyor zaten arkadaşlar. Bakın hormon bezini. Ben onu almak istiyorum. Çünkü bunlar kökleri bakın ayrı duruyor zaten. Şöyle onu temizleyelim ki sardunya rahat etsin. Keçeleşmiş sanki toprak. Bunları seralarda nasıl yetiştiriyorlar ben de bilmiyorum. Tabii onlar sera ortamında nemi, ilacı falan hepsi verince oluyor. Ama bizim ev ortamında öyle değil arkadaşlar. Şu şekilde şu bezi almak istiyorum. Bakın. Kıyamam ben bunlara. Hem de fazla köklerinden de budanmış oldu. Şöyle. Sanki şey var, iç sargı bezi gibi, hormon bezi. Bakayım. Tamam herhalde. Şöyle kök budaması da yapalım. Taze kökleri gelsin. Evet arkadaşlar. Şimdi elimdeyken şu açıp geçmiş olan çiçeklerini koparıyoruz her zaman ki yeni çiçekleri şey yapsın, güç harcasın. Şöyle. Ben bundan bir tane de çelik almak istiyorum arkadaşlar. En güzel çelik nasıl alınır? En taze uçlardan alınır. Şundan bakın, şurası en güzel çelik uç tarafındandır. Şöyle şurası. Buradan da alabiliriz ama bunun şimdi şu var. Ben bunu almak istiyorum. Şöyle. Şimdi birazdan bunu beraber dikeceğiz. Şu kötü olan yapraklarını da alalım. Şimdi bu ben büyük saksımı iki tane dikmek istiyorum arkadaşlar. Şunu da boşaltayım. Bu da parçalandı, bakar mısınız? Çok kötü fırtına vardı burada.
Zaten dışarı çıkmış. Nasıl bir şey olduysa bakar mısınız? Hay Allah'ım. Şöyle üstten alırsam bunu fazla kurcalamayacağım. Zaten dışarıda. Ama kök budaması da yapalım açmışken ya. Yazık. Rahatlasın. Bakın. Kökler bunun içinden geçemiyor arkadaşlar. Şu fazla kökleri de alacağım. Hem de sardunyamız kendisini yenilesin. Şu kötü olan yapraklarını ayıklıyoruz. Şu şekilde. Bakın her yer çamur oldu. Yere düşünce yağmurlu havada. Şunu da alıyorum. Şunu da alayım. Bunlar açmış geçmiş. Bunlar artık sulandıkça ya da bir güzel yağmur yedi mi yaprakları temizlenir. Bunu bu şekilde yeni saksımı geçirmek istiyorum arkadaşlar. Ben toprağımı hazırladım. Toprağımda bahçe toprağı, birazcık normal şey toprağı, hazır toprak var arkadaşlar. İçine bonza taşı koydum. Ahır gübresi koydum. Getirmiştim, bende vardı. Sukulentlerimi yapamadım ama bunları koydum arkadaşlar. Çünkü sardunyalar ahır gübresini çok seviyorlar. Şöyle bir yuva açalım. Şöyle köklerini de güzelce yerleştireyim ki. Siz de yeni aldığınız sardunyaları mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Çünkü içlerinde ne kadar ayıklarsam ayıklayayım bitmiyor. Evet. Şunu da ben yanına dikmek istiyorum. Çünkü bu saksım büyük. Açık pembe, koyu pembe. İkisi kardeş kardeş aslında burada. Sardunyanın bütün yaprakları kum oldu. Aşağı uçunca. Olsun. Temizlenir onlar. Şöyle dolu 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 sardunya saksımız oldu arkadaşlar. Şunu da koparacağım. Yenileri gelsin. Evet arkadaşlar bakın. Gayet güzel. Şimdi can suyunu da veririz.
Şimdi bir tane daha var. Ben hemen onu da dikeyim. Hemen şöyle dibine drenaj yapayım. Toprağımı alıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da boşaltalım. Burası nasıl olsa battı artık. Şöyle burada çıkarayım bunları. Bunda yok mu acaba? Aa, bunda yok. Tamam, bunu fazla kurcalamayacağım. Biraz alayım çünkü çok yumuşak torf. Bunu bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Hatta bir tane dal koparabilirim. Çelik bundan da alayım. Çoğaltalım. Şöyle etrafını da dolduralım. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Şu açmış geçmiş olanları da koparalım. Bunlar artık tamamlamış ömrünü, yenilere sıra gelsin. Bakın üstü tomurcuk dolu. Sıra onlara gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi bakın ben daha önce çelikten dikmiştim arkadaşlar. Ben şuraya bir temizleseydim iyi olacaktı ama. Bakalım bunun köklerine. Ben bunları Mart ayında diktim arkadaşlar. Bakar mısınız köklerine? Ne kadar güzel. Çünkü taze küçücük bir çelikti bu. Bunu ben bahçeye dikeceğim için saksıya şimdi almıyorum arkadaşlar. Bunu bahçeye dikeceğim çünkü. Şimdi çeliklerimizi alalım. Normal çelik, en ideal çelik arkadaşlar budur. Şöyle yapraklarını temizliyoruz. Şuradaki kalıntıları da temizliyoruz. Bakın. En ideal çelik budur. Ben bunları gene küçük Saksıları dikmek istiyorum. Çünkü köklendiğini oradan takip edebiliyorum. Sonra da saksısını alıyorum ya da yere dikiyorum. Nereye istiyorsam oraya geçiriyorum arkadaşlar. Yapmamız gereken tek şey, bunları temizledikten sonra eğer istiyorsanız şöyle şuralarından yaralayabilirsiniz de. Çok az çok az. Buralardan köklenecektir. Şöyle bir yuva açıyoruz, batırıyoruz. Bütün yapmamız gereken bu. Bakın arkadaşlar, gayet güzel bir sardunya çeliğimiz oldu. Şimdi ötekini de beraber dikelim. Şunların yapraklarını biraz temizlemek istiyorum. Bunlara güç harcamasın sardunyamız. Burada da varmış ama onu ellemeyeyim artık. Hemen toprağımızı alıyorum. En güzel çelikle sardunya dikimi budur arkadaşlar. Taze uçlarından olduğu zaman çok çabuk şey yapıyor. Sardunyalarımız tutuyor. Örnekte olduğu gibi. Şimdi size bir tane daha sardunya göstereceğim. Kartlarından. Hem de bunu budamış olacağız arkadaşlar. Bakın şimdi şu dalı alayım. Şuradan alacağım. Bu dalı buradan kesmiş olsaydım arkadaşlar, bu dal çok sert bir dal. Kartlaşmış bir dal olduğu için bu köklenmeyecekti. Bunu ne yapıyorum şimdi? Bunu buradan da ayırıyorum. Bakın. Şu şekilde güzel bir çeliğimiz oldu. Bir tane daha burada var. Bunu biraz daha yukarıdan kesebilirim hatta. Şurası çok sert. Şöyle şuradan kesip taze yerinden dikmek istiyorum. Bu da kalsın. Çok güzel bir çelik arkadaşlar bunlar. Bakın bu şekilde. Böyle koca koca dal kırmanızı, kesmenize hiç gerek yok.
Şimdi bunları benim küçük saksı getirmemişim. Birazdan bunları da dikelim. Şimdi ben bunları şöyle bırakayım. Daha sonra dikeceğim. Bunların da can sularını verelim birlikte. Şöyle sardunyalarımı almak istiyorum önüme. Bunların da hemen can sularını veriyoruz. Bunlar sukulent gibi değil. Sukulentleri vermiyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Ama bunlar can suyu istiyor. Şöyle. Şunları da verelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben burayı toparlayayım. Yerlerine birlikte koyalım. Evet arkadaşlar, ben masamın üzerini birazcık temizledim. Yerlerine koyacaktım ama bugün yine rüzgar var. Önlem almadan koymak istemedim. Bugün masanın üzerinde kalsın bu akşam. Yarın bunların hepsini demire bağlayacağım <laughs> arkadaşlar. Yoksa her gün bunlar düşecek rüzgardan. Şöyle tekrar göstereyim sardunyalarımı. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldular. Çeliklerim de. Bunları da yere dikeceğim için arkadaşlar, o yüzden böyle pet bardakların içine diktim. Bu da daha önceki çeliğimiz, köklenmiş olan. Bakın hem taze yapraklarını da vermeye başladı. Gayet güzel. Arkadaşlar bakın, şurada lalelerim var. Şurada yaprak güzelim var. Bu da rüzgardan kırılıyor maalesef. Onu da artık çelikleyeceğim. Arkadaşlar şurada da sardunyalarım var. Bunlar gül sardunya. Yapraklarından da bellidir. Bunları bir dahaki videomda ahır gübresiyle şerbet olarak gübreleyeceğim. Şimdi suya ıslayacağım ön gübremi. Birkaç gün orada demlendikten sonra bunları gübreyle şerbetleyeceğim. Çünkü bahar geldi. Bunları gübrelememiz lazım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz abone olarak izlerseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Zil butonunu da aktif haline getirirseniz bir dahaki videolarımdan daha çabuk haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Çiçekli kalın. Hoşça kalın.